Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. O yüzden videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Zeynep Bastık ile boşanmasının ardından adı birçok isimle anılan Tolga Akış yeni sevgilisi Gizem Kaya ile bir ödül gecesine katıldı. Kaya'nın Akış'ın ekibinde çalıştığı öğrenilirken ikilinin paylaştığı aynı fotoğrafının çarpıcı bir detayı göz çarptı. Gizem Kaya'yı görenler kendisini Zeynep Bastık'a çok benzetti. Akışı görenler Zeynep'in ikisini bulmuşsun. Zeynep Bastık Covid olmuş yorumlarında bulundular. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Kanalımızın yirmi bin aboneye ulaşmasına çok az kaldı arkadaşlar. Kanalımıza takip atalım ki kanalımız kısa bir sürede yirmi bin aboneye ulaşsın.